Azra. Azra çıkmıyor muyuz artık hadi.
Çıkalım olur.
Sen iyi misin? Bir şey mi oldu sana?
Cansu'ya takıldı kafam ya. Bir tuhaftı demin, dalgındı.
Ne oldu ki?
Bilmiyorum, dün Sumru'yla konuştu aslında. Yani belli ki kafası ona takılmış.
Sen takılma buna, Sumru işte. Bence dünyaya geliş amacı birilerini mutsuz etmek, başka bir şey değil. Kendi kızına bile hayatı zehir ediyor baksana.
Mert Cansu'nun düdüğünü verdi.
Aferin sana, iyi yapmışsın.
Düdük mü?
Cansu'nun flash diskini buldu da onu vermiş.
Mert hokus pokus yaptı.
Allah Allah, neler öğrendin sen öyle ya?
Artık yeni ilgi alanımız sihirbazlık bizim. Burhan amcası birkaç numara öğretti de.
O zaman Mert Cenk'e de öğretir değil mi böyle hokus pokuslarını falan?
Burhan gibi yapacak Cenk. Mert öğretir.
<laughs> Tamam hadi bekliyorum.
Hadi geç kalmayalım okula. Her şeyini aldın değil mi?
Yaktın beni. Lokanta boş. Kimse yok dedim bana. Hani kimse zarar görmeyecekti? İçerideymiş Kemal. Öldü adam. Kemal öldü.
Amma uzattın sen de ya. Ne yapayım, benim suçum. Bilmiyordum. Bilemezdim de. Neyim ben? Müneccim mi? O salak o saatte restoranda değil, evinde olmalıydı. Kaza işte. Kemal öldü. Olay kapandı. Sen de unut gitsin.
Alo Azmi, neredesin? Görüşmemiz gerek.
Ne oldu?
Azmi çok önemli. Burhan'la alakalı. Buluşmalıyız.
Şu an şirketteyim, çıkamam. Sen ne oldu anlatsana.
Pekala bak şimdi. Burhan'ın telefon konuşmasını duydum. Kendine yer ayarlamaya falan çalışıyordu. Buradan bir an önce gitmesi gerekiyormuş. Eğer burada kalırsa hapse falan girecekmiş.
Ne diyorsun sen?
Yemin ederim Azmi, kulaklarımla duydum. Karşı taraftaki adam kim bilmiyorum ama biraz sıkıştırıyordu galiba. Yarın akşama kadar bu işlerin hallolması gerektiğini falan söyledi. Cansu'yla da bu akşam son kez konuşacakmış.
Ne yapmaya çalışıyor bu herif?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ama burnuma hiç de iyi kokular gelmiyor. Sanırım sen haklıymışsın Azmi. Bu adam bir işler çevirmiş, bir şeyler karıştırmış. Yarın akşam da kaçmaya çalışacak.
Biliyordum. Foyasının ortaya çıkacağını anlayınca bu haysiyetsiz herif ortadan kaybolacak tabii. Bana bak, Burhan'a belli etme tamam mı? Hülya'ya da hiçbir şey söyleme. Buradaki işim bitince ben seni arayacağım. Mutlaka görüşmemiz lazım.
Tamam, senden haber bekleyeceğim ama lütfen acele et Azmi.
Tamam, görüşürüz.